Aynen Kavuçom, bunu seninle ikimiz birlikte düşündüğümüz için yakmazsın inşallah, değil mi Kavuçom? Çünkü ikimizin fikri ya. Seninle birlikte düşündük. Ben şizofren miyim acaba? Van'ın yeni bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Bana ya da diğer serverlere başlamak istiyorsanız aşağıdaki Metin iki benim linkimden başlayın da azıcık daha destek olun, anladın mı? İyi olur. Kıyak olur. Güzel de bölümle sizlerle. Hadi başlasın. Dostlar şimdi küçük bir matematik hesabı yaptık. yirmi bir emiş kuşak bizim kırk iki ile hiç güzel çalışmıyor. Buraya tam hazırlıkları yapıyordum. Yarıda kaldı hazırlıklar. Eğer bizim kuşağımız yirmi dört emiş olursa on ort oluyor. on ort bence çok güzel bir ort. Yani on ort artı böyle yüz otuz yüz yirmi S T R'ler işime gelir açıkçası. O yüzden bundan bir altı tane denemiştik. Denemeye devam edeceğim. Umarım bir parlama görürüm. Bu sefer beta'daki Teo'ya geldim. Irzı kırık Teo'muz arkasını dönmüş. Teo'm senle yine küstük. Artık gönlümü alman lazım. Tamam? Haberin olsun. Yaptın yani yapacağını. Şöyle parlamaskop gelmedi arkadaşlar. Bir on üç daha atalım. Parlasın yani, o görseli bir görelim. yirmi bir çok kötü. yirmi bir sekiz oluyor arkadaşlar. O kadar kötü ki yirmi birin sekiz olması. Vurdum. Yine parlamadı dostlarım. üç, altı, dokuz oluyor. dokuzuncu kuşağımız. dokuz ondan fazla para gitti. Bir parla lütfen. E, kuşak işi zor ya. Şimdi yirmi dörtler fiyatı yirmiye koymuşlar. Atmalık da bir buçuk bir otuz falandı. Hani dedim ki üç tane atsam bir şeyler olsa kar olabilir ama niye olmuyor anlamadım yani. yirmi bir iken aslında ilk artış kolay arkadaşlar. Hani yirmi dördü yirmi beş yapmak zor ama yirmi birin yükselmesi o kadar zor değil. Dostlarım itemi demircinin yanına getirdim. Yani Kenny Lonca demircimiz ya. Acaba mı ki dedim, anladın mı? Böyle bir düşündüm aklımca, zekamla. Titan diyor ki çok pahalı. Sanduka çok pahalı değil. Demirci de çok pahalı değil. Ama sonuçta Titan dioksit pahalı olduğu için o bile yetiyor. beşe bile demirci atacağım. Çünkü düşerse savaş kağıdım yok. O yüzden geç. Nasıl yani? Heh. beşe bile dem... Tamam beş de yandı, iyi oldu. Şimdi beş, altı, yedi ve arkadaşlar sekiz. Be lan keşke olaydım be. Evet lan çok güzel denemeydi. Vallahi çok güzel denemeydi. Titan dioksit şimdi yok. Bir kere daha deneriz herhalde. Hızlıca Titan dioksit aldım. Yani şu ürünü aldım. Sandukam var. Bu da son demircim. Eğer yedi olursa sekizi şamanda basacağım. Yandı ama. Ama yandı. Bunun altı olur mu? altı da olmadı. Peki beş oluyor mu bununla? beş oldu. Dostlarım hızlı bir şekilde şelalemize geldik. Çünkü çok umudumuz yok. üç won civarı bir paramız kaldı. Her titan dioksit iki won. O yüzden bu tur oldu oldu. Derler ya, oldu oldu. Hatta burada bile fre vermememiz lazım. Evet, fre vermedik. Evet, maalesef yapamayacağız arkadaşlar. Elimize sağlık. Olabiliyor mu? Bir bakmak lazım, olabiliyor mu? Herhalde bir kere daha deneyebiliriz. Suyu suyuma denk huyu huyuma.
Dostlar bir tılsım efsunlayacağım. Biraz bir zarar geldi az önce. Bir on won kadar bir zarar geldi ama tabi bugün elli S T R getirdik. Yayı da getirdiğimiz için hani kârdayız ama buradan şu altı efsunla umudum şu ikide bir bu arada, üçte bir, dörtte bir, beşte iki, altıda üç, yedide dört. Sonradan biraz toparladı. Tam söveceğim. Sonradan biraz toparladı arttırmalar. Yani buradan arkadaşlar şu altı efsundan bir umudum var. beş wonluk altı wonluk bir kar umudum var. Allah zodyaklıklar güzel gidiyor. Tabii ki çift elementler vesaireler güzel gidiyor. Bakalım karanlık, buz, toprak, pençe, böcek. Buz, karanlık, toprak bu gider ya. Yani tamam tam oran değil ama buzla toprak çok yakın. Karanlığı da var. Bunu bir chatime sorayım. Bunun bir üç dört won olabilir. Bence var. Çünkü bunun aynısının yirmiye yirmisini pardon yirmiye yirmi beşlisini karanlığı olmayanını beş won'a sattım. Ama biraz düşük, bir chatime sorayım. İncelediğimde arkadaşlar diğer tılsımımın şöyle olduğunu anımsadım. Buz ve topraktı ve beş savunma beş bayılmaydı. Yani çok güzel yanları vardı. Ondan ötürü bunu bozacağız. Yani güzel duruyor ama buz, karanlık, toprak biraz çıtır arkadaşlar. Bayılma, savunma, buz. Hah böyleydi. Bayılma, savunma, buz. Aslında buzun gücü de var. Bu gider mi? Buna bir piyasana. Çünkü savunma ve bayılma tam oran geldi. Hançer kopuş da var. Hançerle vurunca bu güzel oldu yani. Ben bunu satabilirim, bu gider. Bence burada bir buçuk on kar var. Bunu bir hesaplayayım. Bir de titan üretelim. Hem envanter rahatlasın hem de para kasalım. Üç buçuğa attım. Chatimde konuştuğumda bir dostumun yirmi beş buz beş savunma üç bona aldığını öğrendim. O yüzden koyduk. Bu ürün diyorum ki dokuz tane arttırma yiyecek. bir, iki, üç, dört, beş. Sersem mi? Canlılık mı? Ork mu? Nasıl yani? Bu auralık mı oldu la? Sersem geldi oğlum buna. Lan direkt sersem nasıl geldin? Ama e, direkt sersem geldi gibi geldi gözümün önüne benim. Sersem, canlılık ne vardı? Şeytan var mıydı? Bir bakalım. Canlılık, ork, ölümsüz, yansıtma. Böyle bir titan geldi. Eğer burada arkadaşlar sersem titanların bir minimal bir değerizasyonu varsa bir bakalım. Minimal sersem dediğimizde burada bir sersemli altı şeytanlı ürünü bir yirmiye koymuşlar. Başka en ucuz sersemli ürün. Yani değişmelik fiyatına ama. Burada değişmelik bir ürün bir won. Sersem altı şeytan bir won yirmi. Herhalde bir değeri yok. Evet, anladığım kadarıyla. Şu ürüne baktığımda bir değeri yok. Çok efsunumuz yok ama baktım yani şimdi altı şeytan on emedir. Ben bunu bir won'a atsam zaten atmalı bir won. Adam altı şeytan niye alır, anladın mı? Aynı şey. O yüzden bunu değiştik. Umarım pişman olmayız. Şeytanlı ve güçlü bir ürün geldi. Auralık da olabilir. Aurası insan da olabilir yani. Hop. Sersem yarı zeka hayvan oh. Sersem zeka geldi. Sersem sekiz zeka yarı. Bu işte tam auralık oldu. Bu auralık oldu işte. Bir yarı bir zeka sersem. Tam bunun iki onu var. Bunun iki onu var. YouTube'um var. Çünkü bu auraya yakışır yani. Bir tane daha tılsım halledeceğim. Arttırmam da var yani şu an. Bu ürüne de diyorum ki dokuz arttırma gidecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı. altı iyi, okey. altı okey okey man, altı okey. Yeah, let's go. Küre önemli mi bilmiyorum. Herhalde önemli değil. İki tane efsunumuz var. İki efsun da gelir. Seyret. İyi seyret efsunu. Hop.
Yok yok bunu değil, buna bakma. <laughs> Dur dur buna bakma. Bu bir itemi kendine getirdim. Hop şimdi buna iyi bak, buna iyi bak. Hop. Ha. Olay bu baba. beş on da buradan kar. Evet. <clears throat> Evet. Sağlık olsun. Dostlar bir dört tane daha atacağım. Eğer gelmezse dediğim gibi kar marjını düşürmemek adına bunu da değişmelik fiyattan pazara satacağım. Şöyle tabi gelirse güzel olur. Hop Zodyak. Ah be. Yarı savunma kılıç bir şeyler geldi de olmadı babacım. Böcek yirmi var. Hop Zodyak. Düşüş nerede babacım? otuz böcek var. otuz böcek normalde güzel ama yüz beş level bir tılsım olduğu için güzel olmuyor. Üçüncüyü vuruyorum. Buz. Düşüş. Ah Zodyak nerede babacığım? Yani güzel potansiyel olan bir ürün. Şuradaki çan savunmasından kopuş yerine otuz Zodyak olsa altı yedi bonumuz vardı arkadaşlar. Vurdum. Evet maalesef. Bu ne kadar kötü geldi. Aa, aa lan ne kadar kötü o. Vay vay. Çok kötü geldi lan. Çok kötü olduğu için dayanamadım. Bu kötü çirkin olduğundan dayanamadım beyler. Hızlı bir sekiz. Kar hissi geldi. Kar hissi geldi. Onu da belirteyim yani. Kar hissi gelmese ben bunu atmam. His geldiğini de söyleyeyim yani. Ha. Bak. Burada şimdi kötü kötü veriyor. Bak şimdi bu Efsun'a iyi bak. beş tane Efsun'um da kalacak. İzle. Ah be oyunu. Lan yarı bari tüm olsaydı. Ah be oyunu. on bir yarı. Yarı tam olsa on beş wondu biliyor musun? Huh. Neyse olsun. Devam. Bu hale etmez diye düşünüyorum. Vurdum. Hadi oğlum bir düşüşlü falan. Buz. Savunma bayılma. Tamam. Tamam buz savunma bayılma. Tamam. Tamam bunu da salla baba üçe. üçe bunu da salla baba. Güzel, en azından kar geldi. Kavuço. Ben şimdi Zodiac'a gideceğim Kavuçom. Boss da ölüyor. Boss da ölüyor. Bunu sana güveniyorum. Bunu ikimiz senle biz bir olduk mu bunu biz çözeriz. Bak benim aklımda okyanus var. Sen aynı fikirde misin? Aynı fikirdesin. Okyanusu yaparsan bece alırım değil mi? Oradan karımız rahatlar. Aynen Kavuçom. Bunu seninle ikimiz birlikte düşündüğümüz için yakmazsın inşallah değil mi Kavuçom? Bu çünkü ikimizin fikri ya. Seninle birlikte düşündük. Ben şizofren miyim acaba? Evet neyse. Okyanusumuzu deneyeceğiz arkadaşlar. Okyanusumuz. Çünkü gerçekten Zodiac Boss'ta ölüyor. Boss'ta ölüyor. Buradan diyorum bir okyanus yaptığım senaryoda işler güzelleşir. Şöyle tık tık diye yaptık. yüzde otuzla iki tane. Yani bunun ortalama olasılığı yüzde altmış değil aslında arkadaşlar. Bu daha ufak olarak hesaplanır. Yani rica ediyorum bir adet okyanus göreyim, benim için yeterlidir. Ha iki görürüz. Amenna. Üç görürüz. O baga girer. O baga girer. O komamız kızabilir o duruma. Tamam bir iki tane göster hadi iki. Tamam hadi iki. Nereye gitti? <laughs> Başka bir yere mi gitti? Nerede ki? Ayağıma mı giydim? Aa, yapma la. iki won gitti buraya. iki won daha. Bugün on beş won. on beş won girdi ama yine de sorun yok. Çünkü buna elli S T R getirdik. Buradan on beş won kar var. Bu yaydan da yirmi beş won kar var. kırk won kar var. O yüzden eksi on beş desek yirmi beşe geri düştük. Tılsımlardan kar var. Bunlar zaten alın teriydi. Olsun, yine kötü değil. Dostlar yani <laughs> böyle bir şey oldu. Marmara'ya girdim. Ben de Marmara'da item varmış hala bir tane çarda. Bir de bir tane yakut varmış çarda takılı. Onu bir söktüm elimin tersiyle. Yakut'u söktüm. Bir de bir şeyler yaptık yani Marmara'da da itemler varmış. Burada çok güzel bir ticaretimiz olacak. Elit bir titan alıyorum. on yer on beş blok yirmi hayvan. Yani yohara belası diyebileceğimiz bir titan alıyoruz. Burada bir zırhımız var. Gecenin gölgesinin zırhı. Burada bir kuşak var. Burada yan ürünler var. Burada bir de kırk boniko var. kırk boniko. Şimdi kırk boniko neden önemliyse kötü bir haberim var. Hazır mısınız kötü habere? Evet, maalesef buna gaza geldik. Bunu düşürdük. Bana yazarı bunu düşürdük. Buna uğraşacağım. Yani burada böyle bir güzel bir dört yüz üç yüz dört yüz onluk bir ticaret yapıyoruz. Şöyle alalım bu kardeşimizden bunu. Marmara'da vereceğiz bu kardeşimize. Hani bir şey olacak. Çarımıza bir iteleme olacak. Güzel olacak. Bu kırk onu da şeye, Zodia'ya harcayacağım. Şimdi neler vereceğimi de göstereyim. Dostlar burası da Marmara. İşte yakut var. Safir var. Çok güzel kask var. Kafalık elli S T R. Bu yan ürünler var. Böyle bir ticaretimiz oluyor. Burada yine bir tane daha S T R ürün var. Hallettik yani. Arkadaşlar ticaretimizden sonra, yani Van Marmara ticaretinden sonra hemen alışverişimizi yapmış bulunmaktayız. on balya sandukayı aldım. sekiz won'a sandukalar aldım. Demirci aldım bayağı bir. Demircileri de yirmi dokuz M'den aldım. Burada da nemereler var. Şimdi titan dioksitler olmuş iki won. Titan dioksitlerin iki won olduğu yerde nemere sandıklarını da editörden aldım on sekiz M'e. O cena, yani ondan zor çıkar titan dioksit ama hani anladın mı, onu da demek adına, ona şimdi kızmak adına aldım arkadaşlar. Seni sandıkları aldım diyeceğim. Bir titan dioksit çıkmadı. Lan dang, yani o şekilde biraz onunla kavga etmek için aldım yani. O yüzden çıkmaması lazım. Çıkarsa hani çıkarsa kötü olur. Çıkmaması lazım. Maması mı lazım da. Çıkabilir aslında. <laughs> Çıksa da aslında o kadar da sorun değil ama. Kaç tane vardı burada? Bir titan dioksit parası verdik mi? Vallahi verdik herhalde. Düşününce ben niye bunu ben aldım böyle? Zaten buradan çıksa çıksa bir titan dioksit çıkardı. Onun parasını da verdik yani açıkçası. Yani he, mantıksız bir davranış yaptım. Direkt alırdım zaten bir titan dioksiti. Çıkmadı da. E böyle oldu. Elimize sağlık. Devam. Dostlar parayı hemen harcıyorum. Kuşağı da aldık. yirmi dört emiş olduğu için aldım. Şimdi yirmi bir emişi on won harcadım ben. on won harcadım. Olmadı yani. Hatta on won'dan fazla harcadım. on beş won falan harcadım. Olmadı. Burada bunu ben üç buçuk almıştım. Grenalarda üç buçuk falan. Yani böyle on yedi won gibi, gibi alıyoruz. Bence güzel aldık yani. Benim kulağıma iyi geldi yani. Yine şamanımızdayız. Görev belli arkadaşlar. Az önce takas ettiğimiz Van Marmara takasından gelen on yarı on beş blok yirmi hayvan altı canlılık güzel bu titanımıza. altı yedi deneyeceğiz. Bakalım inşallah bir şeyler yakalarız. Bu beş yüzden kalan bir tane. Birinci eklenen bonus ve beş yüz H P. Ha, aslında buna eklenen bonuslarla bir şey gelebilir değil mi? Doğru. on iki yarı falan olabilir. Bu eklenen bonuslarla bu itemin potansiyeli var. Ama şu an ölümsüz geldi. iki saniye ateşin gücü ve ikinci eklenen bonus. Yani hayvan geldi. Olmaz. Bize şey çok iyi olur. Üçüncü eklenen bonus artı S T R. Yani hem blok sayısı uçar hem de S T R gelmiş olur. Vurduk. İkinci eklenen bonus hayvan geldi abi.
Hayvan itemin köpek gibi hayvan oldu. Olmaz. Son üç tane kalmış. S T R daha elzem. Zehre karşı koyma ve üç yüz H P. Bugün bir elli S T R getirdim. Bir tane daha. Neden olmasın güzel şamanım. Hadi fındığım benim. Vurdum. <laughs> O ne la? Abo. <laughs> Hiç yok gibi. Vallahi altı yedi item de yok deseler yani karşı gelmem. Yok. Chat'imin de söylediği gibi bunda kalmaz dediler. Gerçekten bunda kalmaz. Bir tane alttan, alttan o çok kötü geldi yine. Bir tane sağdan. sekiz saldırı değeri yetersiz. Yetersiz hocam. Yapma, otuza bile kalırdım ya. sekiz vallahi yetersiz. Ne yaptın güzel oyunum. Vurduk. Ateşin gücü ve beş S P. Soldan vurdum. Zehre karşı koyma. Patronlardan beceri hasarı. Aslında patronlardan beceri hasarının beşi gelseydi Zodyak'ta çok işime yarardı açıkçası. Bir tane de o zaman nerede iyi geldi abi? Şurada bir S T R geldi. Bu ikisinin çaprazını vuruyorum. Şöyle vurdum efendim. Evet, elimize sağlık. İkinci köyden selamlar. Tabelanın buradayız. Kebabıma selam olsun. Burada stoklarımız var arkadaşlar. Titan dioksit için bayağı bagcanımı açtım. Ay taşıdır, vırttır, zırttır, sandukadır. E, fena durumda değiliz. İki ürünü birden götürmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım, önce yayla başlayacağım. Titan dioksit buradaki en pahalı ürünümüz. Yayımız yanıyor.
Merhabalar.
Kılıcı, bıçağı yani deneyelim. Bıçağımız ne oluyor? Bıçağımız da yanıyor. Çok kötü bir başlangıç oldu. Altılar geliyor mu? Altı da gelmiyor. Bunun altısı geliyor mu? Bu geliyor. Ya bu ne abi ya? Uğursuzluk getiriyorlar. Valla dostlar durum pek iyi değil. Şunu önce altıya götürmem lazım. Lütfen yanma. Altı olması lazım bunun öncelikle. Tamam, altı oldu. Şimdi iki titan dioksitimiz gitti tabi. Tekrar aynı senaryodayız. Önce yay, sonra bıçak. Heh, ne oldu şimdi? Bıçak geçti, yay yandı. Şey, yay altı mı yapacağız? Yay altı geçti, titan dioksit bitti. Tamam, bunu tür yedi yapalım. Canım moderatörüm Deniz'ime buradan selam olsun. Gülen surata gel dedi. Aslında bu surat nötr bu surat ama o hani olumlu bir insan olduğu için, bu hayata güler yüzlü olduğu için bu suratı da gülen bir surat olarak görüyor. Oradan da bizim de yüzümüz ne oluyor? Gülüyor. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiysen hani bir beğeni, bir de abone olursan kanala çok çok sevinirim. Kendine dikkat et. Selametle kal.